Merhabalar. Görmüş olduğunuz küpenin nasıl yapıldığını sizlere de anlatmak istiyorum. İki farklı renkle çalıştım. Görmüş olduğunuz gibi. Hadi o zaman birlikte başlayalım. Küpemizin yapımında 5 farklı renk kullanacağım. Kahverengi, siyah, açık yeşil, daha açık, 3 ton yeşil, bir kahverengi ve bir siyah. Küpemizin yapımına başlarken 12 tane kahverengi boncuk alıyoruz önce. 1 metre, 1 metre 15 santim uzunluğunda bir ip. Boncuklarımızı ipimizin sonuna kadar geçiriyoruz. Ve bu şekilde tersten bütün boncuklarımızın içerisinden bir kez daha geçiyoruz. Geçtikten sonra buradaki az bir ip bırakıp sıkı bir düğüm atacağız. Düğümümüzü attıktan sonra hemen düğümümüzün yanındaki boncuktan bir sonraki boncuktan, yani toplamda iki boncuk ilerliyoruz. İlk sırayı tamamladıktan sonra buradaki ipi kesebiliriz. İğnemizle iki tane koyu yeşil, bir tane kahverengi, tekrar iki tane koyu yeşil boncuk alıyorum. Toplamda 5 tane olacak şekilde. İpimin çıkmış olduğu boncuğun yanındaki boncuğu atlıyorum ve bir sonraki boncuktan modelimi yapmaya başlıyorum. Tekrar iğneme iki tane koyu yeşil, bir tane kahverengi ve iki koyu yeşil boncuk alıyorum. Ve bir boncuk atlayıp bir sonraki boncuktan geçiş yapıyorum. İğnemize tekrardan iki koyu yeşil, bir kahverengi ve iki koyu yeşil boncuk alıp bir boncuk atlayıp bir sonraki boncuktan geçiş yapıyorum. Tekrar iğneme iki koyu yeşil, bir kahverengi ve iki koyu yeşil boncuk alıyorum. Bir boncuk atlayıp bir sonraki boncuktan geçiş yapıyorum.
İğneme tekrardan iki koyu yeşil, bir kahverengi ve iki koyu yeşil boncuk aldım. Bir boncuk atladım. Bir sonraki boncuktan geçiş yapıyorum. Taban kısmım bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane yapraktan oluşacak. Ve şimdi iğneme 4 tane kahverengi boncuk alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen buradaki bir boncuğu atlıyorum. Bir sonraki boncuktan geçiş yapacağım. Daha sonra hemen boncuğumun üzerindeki ikili yeşil boncuğumdan hemen yukarı çıkıyorum. Yani bu kısımda toplamda 3 boncuk aynı anda geçmiş oluyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu kısımda hemen modelimizden inceleyelim. Bir koyu yeşil, bir açık yeşil, bir kahverengi, bir açık, bir koyu yeşil boncuk alacağız. Evet, boncuk sıralamamız aynen bu şekilde olacak. Hemen önümüzdeki ilk boncuğu atlayıp bir sonraki yeşil boncuktan geçiş yapacağız. Aralara birer tane siyah boncuk ekleyeceğiz. Karşı taraftaki yaprağa geçebilmek için. Tekrar iğnemize bir koyu, bir açık yeşil, bir kahverengi, bir açık yeşil ve bir koyu yeşil boncuk alıyorum. Hemen buradaki kahverengi boncuğu atlayıp koyu yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Ve araya diğer yaprağa geçebilmek için bir tane siyah boncuk alıp hemen buradaki yeşil boncuktan çıkış yapıyorum. Buraya yaprağın sap kısmına gelene kadar aynı şekilde örüp burada tekrar buluşalım. Evet, son yaprağımın üzerindeyim. İğneme koyu, açık yeşil, kahverengi, açık yeşil ve koyu yeşil boncuk aldım. Buradaki kahverengi boncuğu atlayıp buradaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Buralarda siyah boncuk kullanmıştık. Karşıya geçerken en açık yeşil olan rengimizi alıyorum ve hemen Buradaki kahverengi boncuktan karşıya geçiş yapıyorum. 4 tane kahverengi boncuk alıyorum iğneme. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen ipimin çıkmış olduğu boncuğun yanındaki boncuktan geçiş yapıyorum. Çektiğim zaman görüntüm bu şekilde olacak. Bir tane daha açık renk yeşil boncuk alıyorum. Burada alttan yukarıya doğru 3 boncuk çıkacağım. Görmüş olduğunuz gibi aradaki, yani ikinci sıradaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Hemen iki boncuk yukarı çıkıp modelimin başlangıç noktasına geliyorum. Görüntüm bu şekilde. Şimdi iğneme iki tane açık yeşil, bir tane kahverengi, iki tane açık yeşil boncuk alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki kahverengi boncuğu atlayıp bir sonraki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Buradan karşı tarafa geçmek için en açık yeşilimden bir tane siyah boncuk ve bir yeşil boncuk daha alıyorum. Hemen karşıdaki yeşil boncuktan çıkış yapıyorum. Tekrar iğneme iki tane yeşil, bir kahverengi, iki yeşil boncuk alıyorum. Kahverengi boncuğu atlayıp yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. İğneme açık yeşil, siyah ve açık yeşil boncuk alıyorum ve karşıdaki yeşil boncuktan çıkış yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, son sıradayım. 2 açık yeşil, bir kahverengi ve 2 yeşil boncuk aldım. Kahverengi boncuğu atladım. Yeşil boncuğumun içerisinden geçtim. Şimdi diğer tarafa geçmek için bu aralarda 3 boncuk alıyorduk. Burada 2 boncuk alacağız. Bir tane fıstık yeşili, bir tane de açık yeşil. Hemen karşıdaki kahverengi boncuğumun içerisinden geçiyorum. İğneme 4 tane kahverengi boncuk alıyorum.
Kahverengi boncuklarımı aldım. Hemen ipimin çıktığı yerdeki diğer kahverengi boncuktan geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi iğneme bir açık yeşil, bir fıstık yeşili boncuk alıyorum. Hemen burada fıstık yeşili boncuğumun hizasından geçiş yapıyorum. Ve buradaki iki yeşil boncuktan da yukarı çıkış yapıyorum. Modelimizin görüntüsü bu şekilde. Şimdi iğneme bir fıstık yeşili, bir açık yeşil, bir kahverengi, bir açık yeşil, bir fıstık yeşili boncuk alıyorum. Ve hemen kahverengi boncuğu atlayıp buradaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. İğneme bir fıstık yeşili, iki açık yeşil renk boncuk alıp burada tam ortadaki siyah boncuktan geçiş yapıyorum. İğneme tekrardan iki açık yeşil, bir fıstık yeşili boncuk alıyorum. Ve buradaki fıstık yeşili boncuğumdan geçiş yapıyorum. Tekrardan iğneme fıstık yeşili, açık yeşil, kahverengi, açık yeşil ve fıstık yeşili boncuk alıyorum. Ve buradaki boncuğumdan geçiş yapıyorum. İğneme fıstık yeşili ve iki tane açık renk yeşil boncuk alıyorum. Tam ortadaki siyah boncuktan geçiyorum. Tekrardan iki açık yeşil, bir fıstık yeşili boncuk alıyorum ve karşıdaki yeşilden geçiyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp başlangıç noktasında, yani burada buluşalım. Evet, başlangıç noktasına geldik. İğnemize bir fıstık yeşili, bir açık yeşil, bir kahverengi, bir açık yeşil ve bir fıstık yeşili boncuk alıyorum. Kahverengi boncuğu atlayıp yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi iğneme bir fıstık yeşili, iki açık yeşil renk boncuk alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi.
Buradaki yeşil boncuktan hemen onun karşısındaki kahverengi boncuktan, bakın şu şekilde aynı anda karşı tarafa geçiyorum. Ve burada önümdeki iki boncuktan yukarıya doğru ilerliyorum. Tekrardan iğneme 4 tane kahverengi boncuk alıyorum. Hemen buradaki kahverengi boncuktan geçiş yapıyorum. İğneme 2 tane açık yeşil, bir tane fıstık, pardon. Buradan 2 kahverengi boncuk daha aşağı doğru iniyorum. Ve buradaki açık yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. İğneme 2 açık yeşil, bir fıstık yeşili boncuk alıp tam buradaki yeşil fıstık yeşil boncuğumdan geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Hemen önümdeki iki boncuktan da yukarı doğru geçiş yapıyorum. Şimdi iğnemize 4 tane açık yeşil boncuk alıyoruz. Boncuklarımı modelime doğru ilerletiyorum. Şu şekilde elimde sıkılıyorum. Dördüncü boncuğu atlayıp üçüncü boncuktan iğnem ile direkt dönüyorum. Bu şekilde. Tekrardan iğneme 2 tane açık yeşil renk boncuk alıyorum ve hemen kahverengi boncuğu atlayıp yanındaki açık renk yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Bu şekilde. İğneme 3 tane açık yeşil renk boncuk aldım. Hemen modelimin sonuna kadar ilerlettim. Burada üçüncü boncuğu atlayıp ikinci boncuktan aşağı doğru iniyorum.
İğneme 2 tane boncuk alıyorum ve hemen burada ikinci açık yeşilden iğnemle geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Buradan bu kısma geçmek için iğneme bir tane siyah boncuk alıyorum ve hemen karşıdaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. İğneme 4 tane yeşil renk boncuk alıyorum. Modelime doğru yürütüyorum boncukları. Sondaki boncuğu atlayıp üçüncü boncuktan iğnemle dönüyorum. Bu şekilde. Tekrardan bir tane açık yeşil boncuk alıyorum ve hemen buradaki yeşil boncuktan çıkış yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan iğneme 4 tane açık yeşil boncuk alıyorum. Modelime doğru ilerletiyorum. Son boncuğu atlayıp üçüncü boncuktan iğnem ile dönüyorum. İğneme 2 tane açık yeşil boncuk alıyorum. Kahverengiyi atlayıp yanındaki yeşil boncuktan çıkış yapıyorum. Burada yapraklarımızın üstü bu şekilde bitene kadar, yani buraya kadar aynı şekilde çalışacağız. Bir önceki modelimizde olduğu gibi, yaprağımızda olduğu gibi iğneme 3 tane boncuk alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ipimin sonuna doğru ilerlettim. Buradaki boncuğu atlayıp ortadaki yeşil boncuktan geçiyorum. İğneme 2 tane yeşil renk boncuk alıyorum ve hemen burada tam ortadaki boncuktan geçiyorum. Bir tane siyah boncuk alıyorum iğneme. Hemen burada ortadaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Mümkün olduğu kadar yavaş anlatıyorum. Yapraklarımızın üstünü çünkü aynı şekilde tamamlayacağız. 4 tane açık renk yeşil boncuk alıyorum. 4. Boncuklarıma doğru ilerliyorum. Sondaki boncuğu atlayıp bir altındaki boncuktan geçiyorum. Bu şekilde ve iğneme bir tane açık yeşil boncuk alıp Buradaki yeşil boncuktan geçiyorum. Başlangıç noktasına kadar bu şekilde çalışıp burada buluşalım. Evet, şimdi son yaprağımın üzerindeyim. İğneme 4 tane boncuk aldım. Modelime doğru ilerlettim. Sondaki boncuğu atlayıp 3. boncuktan aşağı doğru geçiş yaptım. Bir tane açık yeşil boncuk aldım ve buradaki yeşil boncuğumdan geçtim. Boncuklarımızı bu şekilde yaparken aralarda eğer boşluk oluşuyorsa ipimizi bu şekilde tutup son taktığımız boncuğu gerdirip ipi çektiğimizde sıkıca boncuğumuzu yerine oturtturabiliriz. Şimdi tekrardan iğneme 4 tane açık yeşil boncuk alıyorum. Boncuklarımı ipimin sonuna kadar ilerletiyorum. Sondaki boncuğu atlayıp bir altındaki boncuktan iğnemle dönüş yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan 2 tane açık yeşil boncuk alıyorum. Kahverengi atlayıp buradaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. İğneme burada tekrardan 3 tane boncuk alıyorum. Aşağı doğru ilerletiyorum. Sondaki boncuğu atlayıp bir sonraki boncuktan dönüş yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan iğneme 2 tane açık renk yeşil boncuk alıyorum. Buradaki koyu yeşili atlayıp buradaki iki açık yeşilden ve buradaki yeşilden, yani toplamda 3 boncuğumdan aynı anda geçiş yapıyorum. Evet. Tam boncuğumun hizasındaki kahverengi boncuktan bu sıradaki bütün boncuklarımın içerisinden geçerek yukarı doğru çıkış yapıyorum. Burada iğneme 5 tane kahverengi boncuk alıyorum.
5 tane. Hemen boncuğumun yanındaki kahverengi boncuktan buradaki yeşil boncuğumun hizasına kadar aşağı doğru iniyorum. Ve hemen buradan 3 yeşil boncuğumdan yukarıya doğru çıkıyorum. Şimdi iğneme 4 tane açık yeşil boncuk alıyorum. Modelime doğru boncuklarımı sürüyorum. Buradaki bir boncuğumu geride bırakıp hemen altındaki boncuktan dönüş yapıyorum. Ve iğneme bir tane boncuk alıyorum ve hemen burada fıstık yeşilinin üzerindeki açık yeşil boncuktan geçiyorum. Ve bu şekilde yaprak küpemi tamamlamış bulunuyorum. Böylelikle küpem bitmiş bulunmakta. Şimdi arkadaşlar isterseniz burada beşli yaptığımız şuradaki kahverengi boncuğun üzerine halka takıp bir tane küpe aparatı takarak modeli bitirebilirsiniz. Bir halka takıp zincir takıp kolye haline getirebilirsiniz. Ama ben buranın boşta kalması, yaprak formunu koruyabilmesi için yan tarafa küpe halkası yapıyorum. Yani küpemi oturtacak bir halka yapıyorum. İsterseniz onu nasıl yaptığımı da size göstereyim. Şimdi buradan geçtikten sonra buradaki boncuklarımın içerisinden ilerleyerek şuradaki noktaya kadar geleceğim. Ya da direkt buradan buradaki karşıdaki noktaya çıkış yapabilirsiniz. İpimizi boncuklarımızın içerisinden yürütmek kaydıyla. Hemen ben bu aradaki kahverengi boncuktan ipimi yürütmek adına ilerliyorum. Ve boncuklarımı aynı hizada takip edip aşağı kadar iniş yapacağım. Bakın bu şekilde bir yeşil boncuk daha indim. Buradaki kahverengi boncuktan karşıya geçiyorum. Buradaki yeşil boncuktan şöyle göstereyim. Pardon.
Sadece fıstık yeşil olandan geçiş yaptım yukarıya doğru tekrardan ve burada 3 boncuğumu aynı anda yukarıya doğru ilerliyorum. İpim bu sivri kısımların oluşması için boşta bıraktığımız yeşil boncuğun içinde. Şimdi iğneme 4 tane yeşil boncuk alıyorum. İpim bu tarafta ve ipime doğru bu şekilde geçiş yapıyorum. Birkaç kez buradaki boncukların içerisinden geçtikten sonra yine ipimi modelimin içerisinde yürütüp sonlandıracağım. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.